Videomuza hoş geldiniz. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Selin'in bıçaklı saldırıya uğramasından sonra ekibin duyması şaşkınlık içerisinde kalıp hemen hastaneye götürmüşlerdir. Mesut Selin'i duyunca üzüntü, sinir hepsini aynı anda yaşayan Mesut ne yapacağını bilmiyordur. Dizimiz heyecanla ilerleniyor. Selin çok kan kaybetmiştir. Gözleri kapanan Selin ölümle yaşam arasındaki ince çizgidedir. Ekip Şervan'ın yerini bulmuştur. Mesut, Şervan ve adamlarından gördüğü işkence ile yarı ölü durumdadır. Mesut ekip arkadaşlarının kendisini kurtarmaya geldiğini duymuştur ve can havliyle başında nöbet bekleyen teröristi etkisiz hale getirmeyi başarmıştır. Mesut Şervan'la arasındaki boğuşmadan sonra Mesut Şervan'ı öldürür. İşkenceden dolayı durumu kötü olan Mesut İstanbul'a getirilerek ameliyata alınır. Selin ve Mesut ikisi bir arada can çekişiyorlar ama Selin'in yaşayacağını düşünmüyorum. Dizimize ölümüyle veda edecektir. Videomuzun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.